Arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Baba oğlu Cem. <laughs> Babamın oğlu Cem arkadaşlar ben.
Tamam.
Bugünkü konu okulla ilgili arkadaşlar. Vatanıma buradan sesleniyorum.
Vatan değil, bakanıma, bakanıma.
Bakanıma buradan sesleniyorum. O koronavirüsler buradan gitsin vatanım.
<laughs> Vatanım değil, bakanım, bakan.
Bakanım. Sen bu. Sen bu.
Alıştın mı peki böyle evde çalışmaya?
Alıştım.
Hı.
Ama okulu daha çok özlüyorum. Öğretmenlerimi.
Evet.
Herkesi çok özlüyorum.
Evet.
<laughs>
Evet.
Herkesi çok özlüyorum.
Hı hı.
Ve orada arkadaşlarımı da çok özlüyorum. Herkes ağlasın bakayım. Ve arkadaşlar, abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın sizleri çok seviyorum.
Hı. Mesela like nedir?
Bay bay.
Like nedir?
Kapat.
<laughs>
Lan kapat şunu ya, Allah'ını seversen ya.
Like ne like?
Ya like ne biliyor musun? Yani abone ol demek.
Başka?
Ve yarak olmak.
Sen kapat derken ne hareket ediyorsun?
Ya böyle.
Ne o?
Lan kapat. <laughs> Ya ben gideceğim ya.